Bugün sizlere narı en kolay şekilde nasıl keseceğinizi, açacağınızı ve tanelerini nasıl ortaya çıkaracağınızı göstereceğim. Hiç narı keserken ortalığı batırmadan kolayca açmayı başardınız mı? Şimdi gelin bunu birlikte yapalım. Öncelikle narı dik tutun ve tepesindeki o kurumuş taç kısmını çok derine girmeden ince bir şekilde kesin. Bu narın kapağını açmak gibi bir şey. Narın kabuğuna dikkatlice bakarsanız belli belirsiz çizgiler görürsünüz. İşte o çizgileri takip ederek bıçağınızla çok derin olmayan, sadece kabuğu kesecek şekilde dikey kesikler atın. Bu sayede nar kendiliğinden kolayca ayrılacak. Alt tarafını da bu şekilde hafifçe düzleştiriyoruz. Bu hem güvenli hem de pratik bir adım. Şimdi sihir başlıyor. Kestiğiniz çizgilerden tutun ve narı yavaşça açın. Bakın nasıl da kolayca dilim dilim ayrılıyor. O kırmızı taneler bir anda ortaya çıktı değil mi? Ayrılan dilimlerdeki kabuğu ve membran şeklindeki zar yapısını, yani albedo kısmını çıkarın. Bu zar kısmı tanelerin arasında kalmasın çünkü acı bir tat bırakır. Parmaklarınızla yana doğru hafifçe ittirerek nar taneleri kolayca dökülür. Ya da dilimi direkt ısırarak o taze sulu narın keyfini çıkarın. Narlar mayhoşsa tabakta tek tek ayıkladığınız narların üzerine biraz tuz ekleyin ve kaşıklayın. Küçükken bu şekilde yemeği çok severdik. İşte bu kadar. Nar artık yemeğe hazır. Hem zahmetsiz hem de tertemiz bir yöntem. Afiyetler olsun. Videomu beğenmeyi, pratik tarifler için kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızla renk katmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.